Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Fen Bilimleri yedinci sınıf Güneş Sistemi Ötesi Gök Cisimleri ünitesinin Galaksi ve Evren konusunu işleyeceğiz. Hemen beraber başlayalım. Bu bölümde galaksi ve evren kavramlarını öğreneceğiz arkadaşlar. İlk başta galaksi gökadadan bahsedelim. Milyonlarca yıldız, bulutsu ve gaz bulutlarından oluşmuş sistemlere gökada ya da galaksi adını veriyoruz. İnsanlar yüzyıllar boyunca Samanyolu galaksisinin tüm evren olduğunu düşünmüştür. Güneş sistemi tabii ki Samanyolu galaksisinde yer alıyor. Bunu asla unutmamamız lazım. Ama gökbilimci Edwin Hubble, Samanyolu galaksisinin evrendeki tek galaksi olmadığını, aralarında uçsuz bucaksız boşluklar bulunan çok sayıda başka galaksilerin de olduğunu ortaya koymuştur. Bakın bu yüzden arkadaşlar Edwin Hubble'ı unutmuyoruz. Önemli bizim için. Hatta ismi neye verilmişti hatırlayın. Hubble Uzay Teleskobu'na verilmişti. Bu da aklımızda kalsın. Şimdi galaksi gökadaya devam ettiğimizde bunlardan en bilineni Samanyolu galaksisine yapısal olarak benzeyen ve Samanyolu galaksisine en yakında bulunan galaksimiz gençler Andromeda galaksisidir. Dünyamızın konumuna baktığımızda ise Samanyolu galaksisinin avcı kolunda ve Güneş sisteminde bulunduğunu söylüyoruz. Dünyanın konumunu arkadaşlar unutmayın. Sorularda karşımıza gelebilir. Samanyolu galaksisinde, avcı kolunda ve Güneş sisteminde bulunan üçüncü gezegeniz zaten. Güneşe yakınlık bakımından. Galaksiler sarmal, eliptik ve düzensiz olmak üzere sınıflandırılmıştır. Sarmal galaksilerin merkezinden çevreye doğru dağılan sarmal kollar bulunmaktadır. Bu kolların merkezden uzak olan kısmında az sayıda ve sönük yıldızlar bulunur. Ama merkeze doğru gittikçe arkadaşlar zaten e, parlaklığını görüyorsunuz. Merkeze doğru gidildikçe yıldız sayısı ve yoğunluğu artmaktadır. Gene bu sarmal galaksilerde geçerli. Eliptik galaksilere geçtiğimizde sarmal kolları, gazları, tozları ve yıldızları yoktur. Bu galaksilerin yoğunlukları sarmallardaki gibi merkeze doğru gidildikçe artar. Bakın burada da görüyorsunuz gençler. Özellikle merkezine doğru gidildikçe galaksideki yıldız sayısının arttığını, yoğunluğun arttığını söyleyebiliriz. Düzensiz galaksilere geçtiğimizde ise belirli bir biçime sahip değillerdir düzensiz galaksiler. Bu galaksilerin başlangıçta belirli bir şeklinin olduğu, sonradan düzensiz hale geldiği de düşünülmektedir. Bu da önemli arkadaşlar bizim için. Şimdi evren ve uzay e, tabirlerinden bahsedeceğiz. İlk başta şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. İçerisinde galaksilerin, gezegenlerin, yıldızların, meteorların, kuyruklu yıldızların ve bunun gibi bütün gök cisimlerinin ve dünyanın bulunduğu yapıya evren denir. Bakın uzayla evren arasındaki fark arkadaşlar şudur, tekrar söyleyeyim. Bizim uzay dediğimiz dünya dışında kalan bölümdür. Ama evren dediğimizde dünyayı da içine alıyor. Tekrar söylüyorum, bakın burası çok önemli, sorularda çıkar. Uzay dediğimiz gençler evrenin dünya dışında kalan bölümüdür. Evren ise dünyayı da içine alan daha geniş bir yapıdır. Evren uzaydan daha geniştir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Önemli kısımlardan biri de buydu. Büyük patlama, bakın özellikle işte evrenin nasıl oluştuğu, bunun gibi teoriler var. Bizim şu an arkadaşlar bakın en güncel dediğimiz, en kabul edilen dediğimiz özellikle günümüzde evrenin oluşumu büyük patlama, Big Bang teorisiyle açıklanmaktadır. Bu teoriye göre evren büyük bir patlamadan sonra bugünkü şeklini almıştır diyoruz. Big Bang teorisini de unutmayın arkadaşlar, sorularda karşımıza çıkabilir. Hepinize başarılar dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.